Cengiz, dün gece rahmetli babanı rüyamda gördüm.
Hayır olsun abi.
Kadim dostum Sadri. Muhabbetlerimiz burnumda tutuyor.
Dile kolay. Sizinki 40 yıllık dostluk.
Ama çok erken terk etti bizi. Emaneti kaldı bana.
Rıza abi, bu zamanda sizin gibi dost olmak, birine güvenmek, hele hele ortak olmak çok zor.
Evet. Uzun yıllar önce kurduk Soyer Mimarlığı. Ceremesini çok çekti ama safhasını süremedi rahmetli.
Bu akşam sana bir sürprizim var.
Hayrola Mahir? Dondun kaldın. Önemli bir mesaj mı?
Yok, önemli bir şey değil. Reklam mesajlarından biri.
Ha.
Yemek hazır beyler. Hadi sofraya buyurun.
Hadi buyurun.
Hadi bakalım.
Sema Hanım. Rıza abi bol bol yesin diye brokoliyi onun için yaptık.
İyi düşünmüşsün.
Yasak yasak.
Diyette o, diyette.
Ne yaptın, konuştun mu?
Yok, ulaşamadım. Ya mesajlarıma da dönmedi. Nilgün teyze size hiç söylemedim yemeğe gelip gelmeyeceğini.
Yok kızım, öğlen konuştuk. Gelmeyecek olsa söylerdi Selim.
Ya ne var bunda? Çocuğun aniden bir işi çıkmıştır. Öyle değil mi?
Ben bir arayayım.
Saçmalama Nilgün.
Ya bırakın çocuğu, genç adam.
Arzu.
Efendim?
Senin neyin var? Tabağına dokunmadın.
Başım ağrıyor. İlaç aldım. Geçer birazdan. Tadım yok bu gece Cengiz.
Hello.
Aa, yok artık.
Ay dur bırakayım.
Nereden çıktın sen ya?
Özlem. Yengem.
Ne güzel sürpriz. Hoş geldin.
Abisinin güzeli. Nereden çıktın sen? Ya insan bir haber vermez mi? Gelirdim havaalanından alırdım seni.
Ya şöyle bir sürpriz yapmak istedim. Bu arada sizi burada gördüğüme sevindim. Hoş geldiniz.
Hoş geldin Özlem. Amerika yaramış sana.
Teşekkür ederim Rıza amcacığım. Bu arada sizi görmeyeli bayağı bir gençleşmişsiniz.
Beni yaşlandırdı o, beni.
Ya Melisacığım, bu ne güzellik.
Teşekkür ederim Özlem abla. Sen de çok iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Özlemciğim.
Hoş bulduk Arzucuğum. Mahir?
Hoş geldin Özlem.
Hoş bulduk.
Açsındır sen hadi. Hadi Mahir'in yanına geç.
Vallahi şu yemeklerin hepsini özlemişim. Hemen geçiyorum.
Hadi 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 hadi. Tabak söyledik mi?
Söyledim.
Şöyle izninizle.